Video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum. Mustafa Ayan?
Yani Kavaklı devlet.
Kavaklı'nın oğlu mu? Kavaklı senin oğlu. Şahsen tanıyorum ama.
Bu adam sırcı adam.
Ya maşallah. Allah razı olsun.
Adam bağış yaptı, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bu Me- Mehmet biliyor mu? Mustafa mı bu?
Mustafa bu.
Me- Mehmet biliyor bunun ismini işte.
Bu Hüseyin bu.
Hüseyin dayı biliyorum.
Oğlu, oğlu.
Onu biliyorum da onun ismini Mehmet biliyorum.
Şoför de bunun oğlu.
Maşallah maşallah. Allah razı olsun.
Kaldır oğlum, kaldır, kaldır. Yavaş böyle, dağıtma. Şoför çek, şoför, şoför çek.
Hüseyin abi Allah razı olsun. Allah'ın dualarınızı kabul etsin. Evet, patron bu. Bir kamyon çakıl getirmişsiniz. Kum. Allah'ım dileklerinizi kabul etsin. Evet, inşaatımıza yardım gelmiştir. Geliyor geliyor. Hani neredesin? Ben inşaatı çekiyorum. Mehmet Ali ha.
Allah'ım hiç bakmıyordum ya. Ben oğlunu çekiyor, ben böyle
Hüseyin abi çekiyorum, dua ediyorum da Allah razı olsun. İnşaatı çekiyorum.
İnşaat nasıl yapıyor?
Yapılmış da. Yardımda bulunan Hüseyin abi. Mustafa abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah niyetinizi kabul etsin inşallah.
Kaldırsın
Tabii ki bizim de bizim camimiz. Kestane Pınar, yukarı Kestane Pınar.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Şeyler yapıyorsunuz.
Evet.
Hepinizden Allah razı olsun.
Evet evet.
Abi Tamam işte abi. Kaldırma.
Bu çocuklar böyle Kestane Pınar'ın gelecekleri la. Ayakları tutmaz diyor. Ayakları tutmaz diyor.
Az kaldır şunu, kaldır şunu. Bir daha demir atıyor. Oğlum abine geldi. Kaldır şunu. Kaldır şunu söyle de.
Ha, istop etti.
O da yüksek değil, ismi de mi kaldır.
Çocuk kaldırsınlar diyor. Duyuyor mu ne diyor?
Resul ayağınız kayar.
Haydi o zaman. Hala bir kere bir kere.